Değerli dostlarım, yayına hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Borsa İstanbul ve daha önce incelemiş olduğum 9 tane hissenin güncel grafiklerini ele alacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak Borsa İstanbul'u dolar bazlı değerlendirecek olursak son 2 haftadaki düşüşle birlikte önce haftalık grafik açtım arkadaşlar. Haftalık grafik üzerinden büyük çapta değerlendirelim istedim. Şöyle Ekim 2020'den gelen bir trend çizgisi var. Yani ona şu an temas etmek üzere. Önümüzdeki hafta da buraya bir iğne atmasını bekliyorum. Şu an 237 dolar seviyelerinde BIST 100. Bahsettiğim destek seviyeleri 233 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Yaklaşık 4 dolar. Onda ortalama 80 puan falan ediyor Borsa İstanbul'da BIST 100'de. Yani bu desteğin üzerinde tutunmasını bekleyeceğiz. Öncelikli olarak ilk hedefimiz bu. Dolar bazlı konuşuyorum şu anda. Bu desteği de aşağı kapanış gerçekleşmesi halinde 233 doların altında kapanış gerçekleşmesi halinde daha aşağıda başka bir destek seviyesi var. 212 dolar seviyesi. Yani bu da ortalama hesaplayacak olursak bir 500 puana falan denk geliyor. Yani 4100-4150 seviyelerine geliyor endeks. Yani dolar bazlı grafik bu şekilde arkadaşlar. Şimdi normal grafiğimizi inceleyelim Borsa İstanbul. Şimdi bu haftalık grafikte bunu günlüğe çevirelim arkadaşlar. Günlük grafikte daha önceki yayınımda size bahsetmiştim şu bölgeler arkadaşlar. Şöyle inceleyelim. Şu 4740 üzerinde kalmamız gerektiğini belirtmiştim arkadaşlar. Daha önce burada bir kapanış yapmıştık. Bunun altına sarkarsa alttaki desteklerden bahsetmiştim sizlere. Günlük grafikte normal Borsa İstanbul grafiği bu şekilde. Daha aşağıdaki seviye 4619, kapanış 4617. Hani takip edeceğiz arkadaşlar. Salı günü piyasa açıldığı zaman, biliyorsunuz pazartesi kapalı. Piyasa açıldığı zaman 4619 üzerine bir kapanış, daha sonrasında daha yukarılara bir temas gerçekleşmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani kapanış bekliyorum, öyle söyleyeyim. Temas demeyeyim de. Yani yukarı yönlü gitmesi için 4619 öncelikli üzerinde kapatması, daha sonrasında 4740 üzerinde kapatmasını baz alacağız. Bizim öncelikli seviyelerimiz bu seviyeler. Kötü senaryoda da daha aşağılara sarkma durumu da devam ederse aşağılarda 4505 seviyesi var arkadaşlar. Daha önce şu FTR bölgesi olan kutumuzun da alt sınırı 4505'in altına da sarkması durumunda 4463 seviyeler. Bunlar da kötü senaryolar arkadaşlar. Yani haftalık bazda da biraz sonra hisseleri de inceleyeceğim. Günlük bazda, haftalık bazda yani birçok hisse arkadaşlar desteğine geldi. Yani ben şahsen buradan Borsa İstanbul'un bir tepki vermesini bekliyorum. Tabii seçim de var. Yani seçimden dolayı da bir grafikler çok fazla çalışmadı. Destekler bir bir kırıldı. Bunu daha önceki yayınımda da belirtmiştim.
Hani moral bozmadan arkadaşlar, psikolojimizi bozmadan, portföyümüzün tamamıyla yatırım yapmadan, yeri geldiğinde soğukkanlı bir şekilde kenarda da alım yapmadan beklemeyi bilmeliyiz. Yani hani risk her zaman alınmaz arkadaşlar. Risk alınabilecek durumlar var, alınamayacak durumlar var. Şu an endeks kötü senaryoda. Buradan şu dönüş mumunu görüyorsunuz. Daha önce bir dönüş mumu yaptı fakat tekrardan aşağıya saldı. Yani bizim buradan inceleyeceğimiz iki tane yeşil mum yakması lazım en az. Yani yukarı dönüş başladı diyebilmemiz için ve mumun da gövdesi kalın olması lazım. Yani şu şekilde iğneli değil. Onu takip edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi böyle. Önemli olan soğukkanlı kalabilmek ve gerektiği günlerde işlem yapmamak arkadaşlar. Baktınız endeks kötüye gidiyor. Daha da satışlar hızlandı. Bu noktalarda alım yapmayacaksınız. Elinizde hisse olmuş da olabilir. Yani bu durumda ise hani satamadınız diyelim. Desteği aşağıya kırdı. Bu durumda ise ihtiyacınız olmayan bir paraysa arkadaşlar hani bekleyeceksiniz mecburen. Çünkü çok satış yedi. Ama ben şahsen toparlayacağını düşünüyorum. Yani şu yeşil bölge, şu kutu bölgesi de bizim için önemli. Bunun da çalışmasını bekliyorum. Böyle yani hani seçime kadar da zaten 2 haftalık bir süreç kaldı. Grafik çalışacak mı onu takip edeceğiz arkadaşlar. Grafik çok fazla çalışmadı ama bu noktadan sonra bayağı bir satış yediği için bu noktadan sonra hisse bazında da çoğu hisse desteğine geldiği için bir tepki bekliyorum. Kendi adıma onu söyleyeyim. Şimdi gelelim hisseler arkadaşlar. Öncelikle Tüpraş'ı inceleyelim beraber. Şimdi arkadaşlar Tüpraş'ı şöyle ben size anlatayım. Tüpraş destekleri 1-1 endeksle birlikte kıra kıra gitti. Şimdi şu kutudan bahsetmiştim daha önceki yayınlarda. FTR bölgesi olduğundan bahsetmiştim. 72.30 altına kapanışlarda stop olması gerektiğini bahsetmiştim. 72.30 altına geldiği zaman zaten bakın şu 26 Nisan'da bu kutunun ilk 25 Nisan'da sarkmış. 26 Nisan'da bir fitil atmış buraya. Onay alıyor yani düşüş onayını almış ve daha sonrasında son 2 gün yine düşmüş. Son gün dün yaklaşık %4.26 seviyesinde bir düşüş yaşamış Tüpraş. Tüpraş için burada söyleyeceğimiz şu destek bölgesi var arkadaşlar. Daha önce de burada direnç olarak çalışmış. Ondan sonra destek, direnç görevleri görmüş. Şu an 66.30, 65.55 altına sarkmamasını bekleyeceğiz. Yani 65.55 altına daha düşüp kapanış yapmamasını bekleyeceğiz. 65.55'in altında kapanış yaparsa da o desteği de yani kırar demektir bu. Aşağıdaki diğer desteğimiz 61.40, 63.35 seviyeleri. Elinde olan arkadaşlar için söylüyorum.
Bu bölge 61.40, 63.35 de güçlü bir destek seviyesi arkadaşlar. Tüpraş'la ilgili söyleyeceğim bunlar. Şurada bir düşen trendimiz var. Yani piyasaların düzelmesiyle birlikte Tüpraş'tan da bir tepki bekleyebiliriz. Tabii öncelikli olarak hisse bazında değerlendirmek yerine arkadaşlar endeks bazında değerlendirmeyi sizlere öneririm. Şöyle söyleyebilirim. Mesela arkadaşlar bir yorumda arkadaş Kozal'dan bahsetmiş. Nereye kadar hani düşme hedefi olur diye. Hisse bazında böyle durumlarda düşme hedefi belirlemek yerine endeksi izlememiz gerekir. Endeks nereden dönecek? Önemli olan o. Çünkü endeks arkadaşlar düştüğü zaman hiçbir hisse tutunamıyor. Ha, tepki, ara ara tepki yükselişleri oluyor. Ara ara çıkışlar oluyor kimi hisselerde. Bunlara bir şey diyemem ama endeksin düşüşünün bitmesi lazım ki hisseler çıkışa geçsin. Yani bir hisse bir gün çıkar, ertesi gün endeks yine düşüyorsa illaki o hisse de düşecektir. Burada önemli olan endeks nereden döner? Düşüşte bir hedefe bağlı olmaktansa endeksin hedefine bağlı olmak bizim için daha önemli. Biz teknikçiler için daha önemli arkadaşlar. Şurada Tüpraş'la ilgili şunu da söyleyebilirim. Bir düşen trendimiz var. Ola ki endeks toparlarsa buradan yani bir sıkışıklık devam edebilir. Bu sıkışıklığı takip edeceğiz ve kırılım bekleyeceğiz buradan. Buradan tepki vermesi halinde yukarıdaki bölgeye işte baz alacağız arkadaşlar. İnceleyeceğiz yani şu anda öncelikli olarak dediğim gibi endeksi inceleyeceğiz. Şimdi diğer hissemize geçelim. Kontrolmatik hissesi arkadaşlar diğer hissemiz. Şöyle. Kontrolmatik hissesi de bir önceki kapanışta yaklaşık %10 tavanla kapattı, geldi. Bugün de pardon bir sonraki gün yani dünkü işlem gününde ise Cuma günkü işlem gününde ise tekrar aldığını, Perşembe günü aldığını geri verdi. Tekrardan bir düşüş yaşadı. Gördüğünüz gibi şuradaki şu kutumuz çok güzel çalıştı. Kutunun üst bölgesine bir iğne attı. Yani hani bu yüzden bu tepki bölgesi, direnç bölgesi, destek bölgesi, bu kutuları o yüzden arkadaşlar sizlere çiziyorum. Yani bunların üzerine atması gerekiyor ki çıkışının devam etmesi için. Öncelikle burada da takip edeceğimiz endeks. Endeksin düşüp düşmeyeceği, bundan sonra tepki verip ve vermeyeceği, destekten dönüp dönmeyeceği, bunlara bakacağız. Endeks dönerse, döndükten sonra da kontrolmatikte şunu söyleyebiliriz. Yani şu düşen trend kırılımından sonra yukarı doğru hareketine devam edebilir. Aşağıda takip edeceğimiz nokta FTR bölgesi 129, 117,5, 129 birinci destek seviyesi, 117,5 ikinci destek seviyesi diyebiliriz. Bu aralardan da bir dönüş yaşayabilir arkadaşlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. Sasa. Şimdi Sasa'yı ele alacak olursak arkadaşlar.
Sasa'da şöyle bir grafik benim dikkatimi çekti. Şuradan gelen bir trend desteğimiz var arkadaşlar. Bu destek daha önce bakın şuradan geliyor. Şuradan bir tepki almış. Güzel bir çıkış yaşamış. Sonra gelmiş, düşmüş. Buradan bir daha tepki almış. Gelmiş. Sonra düşen trendini, kırılımını gerçekleşmiş. Üzerinde kalamamış. Gelmiş, bir daha kırmış. Tekrardan bu trendinin tam üzerine gelmiş arkadaşlar. Onaya gelmiş. Yani düşen trend onayı ile şu an aşağıdan gelen trendin desteğin tam kesişiminde. Sasa normalde hani endeks iyiyken buradan tepki verip de bir çıkış yapmasını beklerdim şahsen. Fakat öncelikli olarak takip edeceğimiz endeks arkadaşlar. Sasa'da şunu söyleyebilirim. Şu anda 99.60 fiyat seviyesi. 98 şurada bir desteğimiz var arkadaşlar. 98 altına kapatmamasını bekleyeceğiz öncelikle. Buradan bir tepki verme ihtimali yüksek Sasa'nın. Fakat işleme olayken işleme girmek isteyen, risk almak isteyen arkadaşlar için 95 seviyesi altında kapanışta stop seviyesi. Bunun aşağısına sarkması durumunda ise aşağıda 81.80, 88.95 bir destek bölgesi var arkadaşlar. Birinci, ikinci destek diyebiliriz. Sasa ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi Türk Telekom hissesini inceleyelim arkadaşlar. Türk Telekom daha önceki yayında takip eden arkadaşlar bileceklerdir. Şurada arkadaşlar şu kırılımdan sonra 10 ayda bahsetmiştik. %5 burada bir kar vermişti hatta yatırımcılarına. Daha sonrasından endeksin düşmesiyle birlikte Türk Telekom da soluksuz düştü arkadaşlar. Olursak şöyle yaklaşık %18'lik bir düşüş yaşadı endeksin düşmesiyle son 2 haftada Türk Telekom arkadaşlar. Yani Türk Telekom'la ilgili söyleyeceğim şunlar. Yani şuradaki desteğini aşağı kırdı. Stop noktasını kırdı. Stop olunması gerekirdi arkadaşlar. 16.56 stop seviyesinin altında kapanış yaşadı. 16.27 şu anda. Stop olunması gerekirdi Türk Telekom'da. Yukarı doğru tepki veremedi. Endeksin düşüşüne yakalandı dediğim gibi. Aşağıdaki şimdi takip edeceğimiz diğer nokta şu düşen trend kırılımıyla yukarı aşağıda başka bir destek noktası var. Gördüğünüz gibi kesişiyor arkadaşlar. Aşağıdaki destek seviyesi 15.30 seviyesi. Yani söyleyeceğimiz 15.30 üzerinde kalması arkadaşlar. 15.30 üzerinde yani düşmesi halinde 15.30'dan yukarı bir tepki almasını bekleriz. Şimdilik bunları söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi gelelim diğer hissemize. Turcas Petrolleri. Turcas Petrol daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar Turcas'ı da ben önceki yayınlarda paylaşmıştım. Zaten bu yayında da hani daha önce paylaştığım, incelediğim hisseleri tekrardan ele alıp güncel grafiklerine içeride bulunan arkadaşlar varsa hem en azından stop noktalarını belirlerler hem de güncel grafiklerini görmüş olurlar diye bu hisseleri tekrardan videoya koydum, inceliyorum.
Şimdi Turcas arkadaşlar şu bölgeden paylaştığımızda bir yayın yapmıştık. Şu bölgelerden bir kırılım yaptığını ve yukarı doğru tepki beklediğimi söylemiştim. Fakat daha sonrasında endeksin düşmesi tüm planları alt üst etti. Onu söyleyebilirim. Buradan daha sonrasında tepki veremedi. Yataya gitti bir süre ve aşağıda bir FTR bölgemiz var. 12.04, 13.06. Şu an bu kutu içinde kapanışını gerçekleştirdi. 12.75 seviyesi. Turcas'ta takip edeceğimiz nokta 12.04 üzerinde kalması arkadaşlar. 12.04'ün altına sarktığı an, yani 12.04 altında kapanış gerçekleştiği an stop olunabilir. Stop seviyesi 12.04 seviyesi diyebiliriz. Endeksin iyi durumunda buradan tepki alma ihtimali de yüksek. Kutunun içinden veya kutunun alt bandı 12.04 seviyesinden. Takip edeceğimiz noktalar bunlar arkadaşlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. Cusan arkadaşlar, şimdi Cusan'ı da çekmiştik. Videoda bahsetmiştik Cusan'dan da. Biz bahsettiğimizde şu bölgelerdeydi. Hatta tarihi zirvesini açtığını, buradan yukarı tepki vermesini beklediğimi, endeksin bozması sonucu bu gerçekleşmedi arkadaşlar. Bunları söylemiştim. Fakat yani endeks dediğim gibi hani çok sağlam bir düşüş yaşadı son iki haftada. Cusan da bunlara yakalandı. Belki buradan gelip endeks kötü olmasaydı şu aşağıdaki bölgemizden, ki keza görüyorsunuz tepki aldı. Kutunun içinde de gitti. Buradan yukarı tekrardan toplayıp yukarı gitme ihtimali yüksekti. Fakat endeks düştüğü için Cusan da diğer hisseler gibi burada yakalandı ve şuradaki bir destek bölgesini kırdı ve aşağıya geldi. Aşağıdaki diğer destek bölgesinde şu anda. Cusan'da bizim takip edeceğimiz, içerideki arkadaşlara da şunları söyleyeyim. Şu anda 19.91 seviyesinde. Birinci destek 19.77, ikinci destek 18 seviyesi. 18'in altına kırmaması lazım. 18'in altına kırdığı vakit, yani gün kapanışı 18'in altında olduğu vakit stop olunabilir arkadaşlar. Yani stop noktaları bu seviyeler. Burada da bir sıkışıklık var Cusan'da. Şöyle söyleyeyim. Şu trendi, düşen trendi kırma ihtimali de var. Tabii endeksi burada da takip edeceğiz. Yukarı doğru bir tepki vermesi halinde Cusan'da muhakkak tepki verecektir. Şu anda kutunun üst bandının üstünde kapalı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Diğer hissemize geçelim. Şimdi arkadaşlar, Euren'le ilgili söyleyeceğim, daha önce yayınlarda da bahsetmiştim ben sizlere. Yani şu üstte ortadaki kutumuzun sağlam bir direnç bölgesi olduğunu, yükselişin yaşayabilmesi için, yani yükselişin sağlıklı bir şekilde olabilmesi için bu ortadaki kutu üzerinde kapanış gelmesi gerektiğini ben sizlere yayında özellikle vurgulayarak bahsetmiştim. Fakat daha sonrasında işte düşüş geldi biliyorsunuz. Diğer hisselerde de olduğu gibi endekste. Düşüş geldikten sonra da şu aşağıdaki bizim destek bölgemizden bir fitil attı. Orada onay aldı. Bunun üzerinde yani kapanış gelmesini, bundan sonrasında da bunun altına kırmamasını bekleyeceğiz. EUREN'deki arkadaşlar için söylüyorum. Stop noktaları 9.73. Birinci stop, 8.90 ikinci stop. Bu kutunun arasından tepki verme ihtimali yüksek. Bir gözümüz endekste olup takip edeceğiz arkadaşlar. Burada da şimdi daha önce şu düşen trendi kırdıktan sonra arkadaşlar güzel bir kar marjı şuradan vermişti. Buradan hesaplayacak olursak yaklaşık %10'luk bir kar marjı vermişti. Pardon. Üst mumu hesaplamışız. Şuradan alalım. Şöyle. Şu mıknatısı kapatalım. %14, %15'lik bir kar marjı vermişti. Daha sonra geldi satış yedi ortadaki kutudan. Sonra tekrardan geldi, kıramadı, tekrardan düştü. Şimdi üstte bir başka bir düşen trend var. Yani burada sıkışıklık devam edebilir. Burada daha sonrasında takip edeceğiz arkadaşlar. Bir gözümüz burada da endekste olacak. Yukarı yönlü kırılımın olması halinde gelip daha önce bu kutuyu zorladığı için bu kutuyu yani direkt üstüne de kırabilir. Buradan bir tepki de güzel bir şekilde tepki de alabilir. Takip edeceğimiz noktalar bunlar arkadaşlar. Üst ortada da 11.92 12.65 kutumuzda. Aşağıda 8.90 9.73 ve düşen trend içinde sıkışık durumda izleyeceğimiz seviyeler, noktalar bunlar arkadaşlar. Şimdi diğer seviyeye geçelim. Aksen. Aksen'i de daha önce ele almıştık yayında. Şimdi Aksen'de de arkadaşlar yine şu bölgede onay aldıktan sonra yine %2, %3 bir kar vermişti. Sonrasında Aksen tekrardan düşen trendin onayına geldi. Şu anda onayında aynı zamanda destek bölgemizdeki şu kutunun alt bandının seviyesinde. Buradan normal ihtimalde endeksin düşmeme ihtimalinde bir tepki bekleriz arkadaşlar. Yani bu bölgeden bir tepki vermesi gerekiyor Aksen'in. Takip edelim. Aşağı seviyesi 27.48 altı kapanış. Daha aşağılara düşmesi halindeyse arkadaşlar şurada bir diğer destek daha var 25.38. Söyleyeceğim bunlar. Yukarı tepki vermesi halinde de 31.20 üzeri kapanışlar bizim için önemli. Ondan sonrasında da yukarıda 39.06 41.16 bir direnç bölgemizi içeren bir kutu var arkadaşlar. Şimdi Akfen yenilenebilir enerji. Akfen çok sert bir şekilde düşmüştü arkadaşlar. Şimdi bunu yayında ilk kez ele alıyorum. Akfen'de bir dönüş emaresi var gibi. Yani çok fazla bir mum yakmadı ama son iki mum. Onu özellikle yayında zaten bahsetmek için ele aldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir düşen trend vardı. Bu düşen trendi yukarı kırdı ve şu bölgede bir akümüle oldu. Yani şu bölgede bir direnç bölgesi var. Bu direnç bölgesinin şu anda Bu kutunun 12.95, 13.65'in üzerinde bu seviyeyi geçip 13.65'in üzerinde kapanış bekliyoruz. 13.65'in üzerinde kapattığı vakit Aksen, tabi endeks de bir gözümüz endekste de olacak. Takip etmek suretiyle söylüyorum. 13.65'in üzerinde kapanış gelmese halinde yönünü yukarı çevirecek arkadaşlar. Akfen Yenilenebilir Enerji. Yani söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hisseleri ele aldık. Daha bundan sonraki diğer yayınlarda başka hisseleri de tekrardan hem tarama hisselerini hem yeni hisseleri hem de böyle bu şekilde keza diğer incelediğimiz hisseleri ele alacağız. Benim sizlerden arkadaşlar tavsiyem, YouTube kanalı yeni. Kanalı büyütelim, abone olalım, bildirimlerimizi açalım. Videoları muhakkak izlemeye çalışalım, destek olalım. Bir taraftan da Twitter'dan da bu grafiklerin son halini aynı zamanda paylaşıyorum. Hani elinizde vardır, takip edeceksinizdir. Buradaki seviyeleri buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Borsa İstanbul, diğer hisse senetleri gibi. Yani söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Sosyal medya Twitter hesabım Geleceğe Yatırım. Takip edin muhakkak. Instagram hesabım da Yatırım Geleceği hesabı. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah Borsa İstanbul'da bu bölgelerden döner de bundan sonra herkes rahat bir nefes alır. Dediğim gibi soğukkanlı olun arkadaşlar. Psikolojinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Kasa yönetimi çok önemli. Psikoloji çok önemli. Tüm kasanızla tek bir hisseye girmeyin. Yani %20, %30 kendinize göre %40 ne kadar işlem yapmak isterseniz o kadarla işlem yapın. Tamamen dönüş sinyali almadan. Direkt bu oranlarla işlem yapın da demiyorum. Yani ben şahsen kendim %100 hisse senedinden çıkıp da kenarda izleyemediğim için o yüzden %30, %40 gibi bir oranlar kurdum. Fakat hani böyle zamanlarda aslında nakitte olmak daha iyi de olabilir. Hatta daha iyi diyebilirim sizlere. Giriş için acele etmeyin. Dediğim gibi kasanızı iyi yönetin. Kasadaki hisse oranını, nakit oranını kendiniz ayarlayın. Kendi psikolojinize göre ayarlayın. Endeksin yönünün yukarı dönmesi halinde kazancınız da ona göre oran arttıkça artacaktır. Seçimlere dediğim gibi 2 haftalık bir süreç kaldı. Takip edeceğiz arkadaşlar piyasayı. Hepinize bol kazançlar dilerim. İyi hafta sonları. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.